Herkese merhabalar. Malatya Fiat Ilıcak Bayi'den satış danışmanı Selçuk ben. Bugün sizlere lansmanı yeni yapılan Fiat aracımızı tanıtacağım.
They think I can't tell. Small dick energy is all that I smell.
Aracımız seksen üç kilowatt yüz on üç beygir güç üreten tam elektrikli bir motora sahiptir. Aracımız kırk dört kilowatt bir batarya kapasitesine sahip olup bunu üç yüz yirmi kilometre menzil ile sürücüsüne sunmaktadır.
Talk to me nice. Yeah. Nah, I ain't trying to look.
Aracın dış tasarımını incelediğimizde benzersiz piksel L E D ve arka L E D stoplarla birlikte gündüz sürüş farları ikonik tasarım ve kompakt yapısıyla şehre yeni bir soluk getiriyor. Dış tasarımımıza ek olarak on yedi inç alaşımlı jantlar, parlak siyah ayna kapakları, karartılmış arka camlar, yan kapılarda panda logosu, ön ve arka gümüş renk tampon detayları, aerodinamik arka spoiler ve tavan rayları bizlere eşlik ediyor.
Bad boy, my bro works for Diddy, bro. It ain't no biggie.
Aracımızın iç tasarımını incelediğimizde bizleri otomatik klima, elektrikli ısıtmalı yan aynalar, akıllı uzun farlar, karanlık sensörü, yağmur sensörü, elektrikli park freni, ayrıyetten on nokta yirmi beş dokunmatik multimedya ekranı, on inç dijital gösterge paneli ve akıllı telefon kablosuz şarj, kablosuz şekilde bağlanabileceğiniz Apple CarPlay ve Android Pay destekleri karşılıyor.
You better talk to me nice. You better talk to me nice. Yeah.
Aracımızın şarj sürelerini incelediğimizde kendinden entegre spiral kablosu ile birlikte yüzde yirmiden yüzde seksene dört saat yirmi dakikada, D C şarj ile birlikte de yirmi yedi dakikada yüzde yirmiden yüzde seksene doldurulmaktadır.
Eat, but from a different menu. Real recognize real, and it isn't in you. You're like a chick.
Sizleri de yeni tanıtılan Panda aracımız ve diğer araçlarımız için Fiat Ilıcak Bayi'ne bekliyoruz. İyi günler dilerim.